Yine Bolu'da, Narven'de gezmeler. Tavuk çiftliği burası. Ay ne kadar çok tavuk var. Ay köpek. Anam burada bayağı da köpek de var. Hiç sevmem.
Tamam.
Ay kaç oğlum kaç.
Yok bir şey.
Kaç.
Onlar kendi aralarında.
Doğa uyanıyor, ılık rüzgar. Ay harika. Gördüğüm her güzelliği sizlerle paylaşmak istiyorum. O yüzden çekmek istiyorum. <laughs> Gökyüzüne bakar mısın? Uçaklar zikzak çizmiş. Aa, burada da bir şey. Aa, lavanta bahçesi. Şurası.
Ama daha bir ayı falan var.
Lavanta bahçesi, bakım yapıyorlar. Fide vermezler mi fide alsak?
Verirler. Girişini bul.
Ha, adamlar orada çalışıyorlar.
Serada vardır belki.
Ha, evet.
Gel oraya da bakalım. Çekelim.
Tamam.
Yine lavantaya doğru dönsene.
Köpek var mıdır acaba?
E varsa da avlar herhalde.
Biz at çiftliğinin o tarafa gidelim.
İyi tamam.
Ay salıncak da var. Salıncakta da sallan.
Yine gel gel senin fotoğrafını çekin gel. Lavanta uyanmadan gel.
Ay morlara bak. Ne bunların adı acaba?
Bunlar kaldı. Kaldı mı?
Kaldırık ne bileyim. Kaldırık maldırık ben bilmem.
Şuradan geç de çek lavanta.
Gel beraber gidelim. Aa, buraya büyük tahterevalli yapmışlar Özer. Hadi gel binelim. <laughs> Elektrik direklerinden tahterevalli yapmışlar. Özer geç karşıma.
Düşersen.
Binebilecek mi?
Bak ne güzel.
<laughs> Ay, <laughs> beyim beni kaldıramadı. Ağır da değilim ama gücü yetmedi. Bilmiyorum ki ben de.
Şunu çek.
Çok güzeller.
Evet, bir lavanta bahçesi. Daha yeni uyanıyorlar. Burada da resim çekinmek için yerler yapmışlar. Ay, nasıl güzeller değil mi? Top top. Tabii bunlar açtığı zaman buralar kim bilir nasıl güzel olacak.
Hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederim. Tam da personel ihtiyacı vardı.
Kolay gelsin. <laughs>
Sağ olun.
Gömleğe ne kadar?
Hocam bak bir ay sonra gelip çilek yiyeceğim dersin.
O burada aa, çilek de var gel. Biz lavanta için gelmiştik bak burada.
Aa, çilek de var. Şey, çekim yapıyorum ama bir sakıncası var mı?
Ha. Lavanta Haziran şeyde Haziran sonu Temmuz, evet.
Biliyorum bir ay sonra falan. Bizim Adapazarı'nda da var da.
Aa, çileklere böyle mi ayırıyorsunuz dallarını?
Çilekleri buradan söktük.
Bak.
Ha.
Toprağını kabarttık. Yeniden
Ha.
Çek çek.
gübreledik. Sulama sistemini döşüyoruz.
Çok çok güzel.
Ve şimdi yeniden dikiyoruz.
Sizi de çekeceğim.
Şey değil.
Bolu Gelincik Hanımeli diyoruz.
Nasıl?
Bolu Gelincik Hanımeli mi diyoruz?
Aa, çok güzel.
Evet. yüz metre aşağıda kadın kooperatifimiz var.
Biraz
Hem yöresel yemekler kır lokantası işletiyoruz.
Ha.
Hem de yöresel ürünler yapıyoruz köyün
Oo. Şurada bir at
neler yap?
kadınları.
çiftliğinin orada bir kafeler gibi bir yer var. Orası mı?
Yok yok biraz daha ileride sağdaydı.
Değil. Özkanat Çiftliği'nin alt tarafında.
Sağda.
Ha.
Aha, evet orası.
Neler yapıyorsunuz orada?
Çok güzel.
Bize anlatın da çeksin de Ayfer bari.
elli yedi kadın köyün gelinleri olarak kadın kooperatifi kurduk.
Ha.
Daha sonrasında da köyümüzde yirmi yıldan beri atıl durumda bulunan eski İlköğretim Okulu'nu tadilat ettirdik. Şimdi orayı yöresel yemekler kır lokantası yaptık.
Ha. Oo, çok güzel.
Yanındaki ek binayı yöresel ürünler e, işleme yeri yaptık.
Ne var yöresel ürünlerde?
Altı tane e, şey var, e, erişte çeşitleri var, tarhana çeşitleri, reçel çeşitleri var.
Oo, çok güzel.
Bu arada e, iki kış boyunca da arkadaşlarımla birlikte eğitim aldık.
Bir bakalım.
Altı tane sera, bir tane lavanta bahçesi yaptık.
Oo, süpersiniz.
HACCP, iyi tarım uygulamaları, I S O kalite belgelerimizi aldık. Organik işleme, organik paketleme sertifikamızı aldık.
Hı hı. Oho, siz bayağı donanımlısınız.
Bak sizin köyle karşılaştır bakayım.
Vallahi aynen gerçekten.
Hadi ya.
Ama bizim köyün iklimi, gerçi burası da soğuk.
İki buçuk yıldan beri de yöresel yemekler kır lokantası işletiyoruz aynı
Çok
O da
zamanda.
güzel.
köyün içinde miydi? O nerede?
Çok güzel.
Ee, Özkanat Çiftliği'nin alt tarafında.
Ha.
O sola dönünce bir at çiftliği var. Onun altı mı?
Ha, şurada aşağıda at çiftliği var ya, onun hemen e, alt tarafında o da.
Hı hı. Tamam.
Kolay gelsin abi.
E bu şey az değil mi bu çilekler? Yani şey olarak burada yüz metre.
Ama daha yapıyorlar.
Oranın yarısına yapılacak bir de.
Ha.
Ha.
Burası biz kendimiz yemek için yaptık.
Bunları fideliyor musunuz?
Aha, temizliyoruz işte.
Tekrardan fideli.
Onlar kalınca ya.
Bunlar yedi veren mi o mis kokulu?
Yani tekrar yedi veren.
Ha.
Evet, yedi veren.
Mis kokulu çilekler.
Biz aslında e, neydi? Lavanta fidesi
Lavanta fidesi var mıdır diye geldik.
Yok maalesef.
Öyle mi? Hı.
Aha, fide yok.
Hmm. Bunları kırdığınız zaman kenarından tutuyor mu?
Hayır, tutmuyor. Köklü olması gerekiyor.
tutmaz.
Köklü olması gerekiyor.
Aha.
Köklü satıyorlar e,
Evet.
Ha, bahçemize alalım birkaç tane.
internette veya orada.
Hı hı.
Bende lavanta vardı, verdim.
Ha.
Kocaman vardı.
Ramazan Ramazan oruç oruç da zordur.
Şeyin altındakiler ne?
Vallahi Allah yardım etsin.
Yeşiller. Soğan gibi değil de. Lavantanın altındakiler.
Teyzeler siz ne iş yapıyorsunuz?
Yardım ediyoruz Emine Hanım'a.
Oo.
Diyoruz, yardım ediyoruz işte.
Yevmiyeli mi çalışıyorsunuz? Yardım.
Akşam iftarına.
Akşam iftar. O daha güzel. O daha güzel.
Çalışın çalışın akşam iftarı ben verin diyor. <laughs>
<laughs> Bence de o daha güzel.
Evet.
Vallahi çok güzel. Kuş sesleri. Ay burada insan hiç yaşlanmaz ya. Çok güzel.
Açtığını görsen burayı şunları da açacak.
Evet.
Çok güzel çok.
Bunlar ne bu uzunlar?
Onlar ahududu.
Ahududu, evet benim de var ahududum.
Ayfer.
Çok güzel. Biz Sakarya'dan geldik.
on iki tane futbol takım varmış, biliyor musun?
Nerede?
Gel anlatsın neler var daha, sen yarıda kestin, gel.
Neler var?
Gel bak, sağlıkçıymış ayrıyetten.
İsminizi öğreneyim önce ben sizi.
Hani benim ismim Emine.
Emine.
Hani çarşıda otururken şey diyoruz ya, kadın istihdamı artırılmalı, genç istihdamı artırılmalı, köyden kente göçün önlenmesi lazım, tarım hayvancılık güçlenmeli diyoruz ya.
He.
İşte bu köylerde bunların yapılabilir olduğunu göstermek istedik aslında.
Hı hı. He.
Ee, ben hemşireyim ama aynı zamanda aile danışmanıyım.
Oo, çok güzel.
Aynı zamanda Bolu Sağlık Spor Kulüp Başkanlığı yapıyorum. Bir on iki tane yetişkin erkeklerden oluşan futbol takımlarım var. Nisan ayında turnuva düzenlerim.
Harikasınız siz.
Ee, yüz yirmi erkeğin başında her akşam futbol turnuvası yönetirim.
Ses gelmiyor burada. Öyle geç.
İki tane kadın futbol takımımız var.
Ha.
Cüssemi kalede değerlendiririm, top geçirmem. Dokuz tane erkek voleybol takımımız var. Yedi de kadın voleybol takımımız var.
Hah.
Ve ben de her yıl şampiyon olan bir takımın takım kaptanıyım.
Oo.
Şampiyonluk tesadüf değil. Haftada iki akşam gece yirmi ikiden sonra voleybol antrenmanına gidiyorum. yüz elli kadınla zumba, halk oyunları, kort tenisi, masa tenisi turnuvaları düzenliyorum.
Oo.
Masa tenisi hakemliği yapıyorum.
Harikasınız ya. Siz ne kadar donanımlı bir bayansınız.
Aynı zamanda Türk Üniversiteli Kadınlar Derneği'nde yönetim kurulunda çalışıyorum. Yine bu dernekle de Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nde okuyan çok başarılı, maddi durumu en yetersiz genç kızlara burs veriyoruz. Nasıl mı? Biraz cebimizden, biraz etkinlik düzenliyoruz.
Oo, çok güzel.
Ben de çok gezmekten haz etmem. Biraz da tur düzenliyorum. İşte bir e, beş tane Karadeniz turu, dört tane GAP turu, üç tane Kapadokya, bir İtalya, iki Balkan, bir Orta Avrupa, yirmi kadar İstanbul turu, Doğu Ekspresi, Umre turu, Seben Gölü'nde kano etkinlikleri, Arkut Kayak Merkezi'nde kayak etkinlikleri, Bursa, Eskişehir, Çanakkale, Edirne, Fethiye turları şeklinde biraz geziyorum.
Hmm. Ay harikasınız.
Halen evliyim.
Harikasınız. Sizi alkışlıyorum. Gerçekten harikasınız.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok mutlu oldum. Çok memnun oldum sizin gibi çalışkan, donanımlı bir bayanla tanıştığım için.